Tivibu Spor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Son dönemde transferin en çok merak edilen isimlerinden biriyle birlikteyiz. Salih Uçan'la birlikteyiz. Salih, hoş geldin Tivibu Spor ekranlarına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Tatildesin ve şu an bizimle birliktesin. Bu çok çok özel bizim için. Çok teşekkür ediyorum bunun için ayrıca.
Ne demek, her zaman.
Lig biteli 45 gün kadar bir süre oldu Salih ve tabii sen de takip ediyorum videolarını, antrenmanlarına devam ediyorsun, çalışmalarına devam ediyorsun.
Evet.
Nasıl geçiyor günlerin, neler yapıyorsun?
Yani dediğiniz gibi 45 günlük bir süre oldu. Ben de lig bitmeden bir iki hafta önce bir talihsizlik, bir sakatlık geçirmiştim. Bir de 2 hafta öncesinden tamamen hani bırakmış oldum. Milli takım için biraz antrenmanlara devam ettim ama ondan sonrası yaklaşık bir 2 hafta daha tatilime devam ettim. Marmaris'teydim. Marmaris'e geldim hemen ailemin yanına. Ondan sonra kendi özel fizyoterapistim var, Akın Şahinbay. Onunla birlikte çalışmalara başladım. Çünkü normal lig bitiminden 2 haftada önce antrenmanları bırakmış olduğum için antrenmanlara başladım. Yaklaşık 2 haftadır da antrenmanlarıma devam ediyorum. Bir 3-5 günlük bir Çeşme'de tatil yaptım. Orada da çalışmalara devam ettim. Şimdi tekrardan Marmaris'e geri döndüm. Hem tatil hem çalışma modunda tatilime devam ediyorum.
Çok da keyifli gözüküyorsun. İyi tatiller dileyim sana.
Sağ olun.
Tabii Alanyaspor'la başlamak istiyorum. Alanyaspor'da başarılı bir süreç geçirdin ki özellikle son dönemde de müthiş bir çıkış gerçekleştirdin. Ve bu performansın da seni dört büyüklerin radarına soktu. Sen bu performansını neye bağlıyorsun? Yani teknik direktör faktörü mü, kendine iyi bakman mı, kendi çalışmaların mı? Neye bağlıyorsun bu performansını?
Yani Alanyaspor tercihi yani aradan 2 sene geçtikten sonra ne kadar doğru bir karar verdim ortaya çıkmış oldu. Çünkü yani menajerimle bir karar verdik. Sonuçta yurt dışı tecrübelerim oldu, yurt içi tecrübelerim oldu. Tekrardan büyük takımlara dönmek, tekrardan yurt dışına dönmek gibi hedefimiz vardı. O yüzden Alanya'yı tercih ettik. Çok doğru bir karar vermişiz. Tabii ki bu yani işte teknik direktör olsun, yönetim olsun, takım arkadaşlarım olsun, benim performansım olsun. Hepsi yani yüzdelik bir oran gibi düşünmek gerekirse benim için 2 sene boyunca birlikte oynadığım bütün takım arkadaşlarımla, hocamla dahil bunu en üst seviyeye taşıdım. Herkesin bana katkısı oldu. Kulüp yöneticilerinin, takım arkadaşlarımın, hocalarımın katkıları oldu. Ben de tabii ki Bu sürede gerçekten 2 sene boyunca hani kendime çok iyi baktım. Alanya'da dediğim gibi fizyoterapistimle birlikte yaşıyorum. Her maç öncesi, maç sonrası yani çalışıyoruz. 3 günde bir maç dönemleri oldu. Hemen maçlardan sonra masaj olup dinleniyordum. İşte çeşitli aletlerim var. Hemen rejenerasyonumu kendi evde başlatıyordum. Kendim yapıyordum. Yani bu durumlar hem yaşımdan dolayı da hem de tecrübelerimden dolayı da. Keşke hani tam 18-19 yaşında başlasaydım bunların hepsini tamamen yapmaya ama artık yani yaşımın da verdiği olgunlukla birlikte de Alanya'yı öyle çok güzel bir şekilde geçirdim.
Tabii bu noktada Alanyaspor'u da biraz konuşmak istiyorum Salih. Baktığımızda son dönemde Kolker gibi, Ozan Tufan gibi, senin gibi çok önemli oyuncular çıktı Alanyaspor'dan. Aynı zamanda da genç teknik direktörlerin de bir çıkış noktası oldu Alanyaspor. Sence Alanyaspor'u bu özel ve önemli kılan şey ne?
Yani artık dediğimiz gibi böyle çok isim sayabiliriz işte. İlk Merih'le başladı galiba. Merih oldu, Emre Akbaba, hani Wagner Love, Papis Cisse, Ozan Tufan. Artık hani bu sene ben oldum. Arkadan gelen oyuncular var. Yani Alanya yani gerçekten şehri, iklimi, yönetimi yani çok güzel bir orada ortam oluşmuş. Yani ben 2 senede gerçekten bunu çok iyi gördüm. Yani orada ortam yani nasıl söyleyeyim hani deniz olması yani insanın keyfini yerine getiriyor. Sadece çünkü örnek vereyim hani kulüpte 2 saat 3 saat birlikteyiz. Ondan sonrası dışarıda veya evde geçiyor. Alanya'da da gerçekten güzel vakit geçirebiliyorsun. Bu da futbolcunun oynadığı ve oynamadığı dönemlerde hani stresini, enerjisini atmak için güzel bir ortam var. Gelen oyuncular başarılı oldu. Burada da yönetimin de en büyük paylardan biri yönetimin gerçekten transfer dönemini, oyuncu grubunu çok iyi seçiyorlar. En büyük sebebi o diye düşünüyorum ben.
Şimdi biraz geriye gitmek istiyorum. 2012-2013 sezonunda Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde yarı finale doğru giderken senin de 2 gole katkın olmuştu, onu hatırlıyoruz. Şimdi günümüze baktığımızda o günden sonra hiçbir Türk takımı yarı final heyecanını yaşayamadı. Sen bu günleri yaşamış bir futbolcu olarak, genç bir futbolcu olarak bu gerilemeyi neye bağlıyorsun?
Evet. Yani gerileme de diyebiliriz ama yani bu bir dönem aslında. Yani geriye doğru baktığımızda işte Galatasaray'ın bir yaklaşık neredeyse bir 20 sene önce güzel performansı vardı. Tekrar yakın zamanda bir 4-5 sene önceye kadar Beşiktaş'ın galiba Şampiyonlar Ligi'nde performansı vardı. Bizim neredeyse işte 8-9 sene önce. Yani hep böyle bir dönem iyi kadrolar oluşuyor. O kadroların da meyveleriyle birlikte güzel sonuçlar elde edilebiliyor. Ama dediğim gibi o Dönemleri daha fazla arttırmamız gerekiyor. Türk takımlarının işte yani gruplara direkt gidebilmeli, daha fazla 3-4 takımla Avrupa'da boy göstermemiz gerekiyor. İnşallah daha fazla boy gösteririz Avrupa'da ama dediğim gibi bazı dönemler iyi kadrolar kuruluyor ya da denk geliyor. O yüzden o tarz inşallah kadrolar daha fazla kurulur.
Bu Avrupa'daki parlama sonrasında biraz da Roma döneminden de bahsetmek istiyorum. Çünkü hep merak ediliyor işte Totti ile De Rossi ile yarışmanın nasıl bir şey olduğunu herkes de merak ediyor. Tabii o süperstarlardan formayı da kapmak zordu, değil mi? Biraz o dönemlere konuşalım.
Bayağı bayağı zordu. Ya o dönemde benim dezavantajım biraz genç olmamdı. O zaman gerçekten hani 20'li yaşlardaydım. Keşke şu anda şu yaşımda orada olsaydım bence işler farklı olurdu. Yani orada gerçekten ben hani oradayken yani Totti futbolculuğuna devam ediyordu. Hani De Rossi vardı, Pjanic vardı, Muhammed Salah vardı, Dzeko vardı. Yani bu Pjanic hepsi, Kevin Strootman, işte Manolas, kaleci Çez, yani takım gerçekten yani yıldızlar topluluğu gibi bir kadromuz vardı. Ben de aralarında hani çok genç kaldım bu isimlerin yanında. Hani hoca çok fazla şans da vermedi. Ki hatta oynadığım maçların çoğunda iyi oynadım. Maçın adamı seçildiğim, asist yaptığım, maçı kazandığımız maç var. Ama sonrasında hoca benimle devam etmedi. Sonuçta gerçekten çok kaliteli isimler vardı. En büyük dezavantajım orada yaşımın genç olmasıydı.
Şimdi İtalya senin oynadığın dönemlerde tabii biraz daha farklı bir görünümü vardı. Daha farklı özellikleriyle ön plana çıkıyordu ki daha defansif bir milli takım söz konusuydu. Şimdi günümüze baktığımda bu işlerin değiştiğini görüyoruz. Bu dönüşümü nasıl yorumluyorsun ki turnuvanın en renkli takımlarından biri herhalde, değil mi?
Kesinlikle ben bir iki maçlarını izledim. Bayağı hırslı, önde basan, atak yapan takımlar. Yani o bence İtalya'nın o sert futbolu Maradona zamanlarında falandı. Yani Maradona'nın işte bir tane film var. Maçın içinde adamları geçerken herkes tekme tokat giriyor. Artık günümüz futbolunda hani o tarz bir sertlik mümkün değil. Zaten var da var. Artık öyle o tarz bir futbol yani geride kaldı, çağ dışı kaldı. Normal artık İtalyan futbolu da direkt hücuma hemen hızlı çıkışlarla. Onlar da benim zamanımda da öyleydi. Çünkü ben antrenmanları da çok net hatırlıyorum. Bayağı hücum futbolu falan oynuyorduk yani.
Peki turnuvadaki favorini de sorayım o zaman.
Belçika ile Fransa.
Belçika ile Fransa diyorsun. Peki biraz da senin milli takım dönemlerini konuşalım isterim. Alt milli takımda 70'i aşkın forma giydin değil mi? Yanılmıyorsam eğer.
Evet.
Ama milli takımda 20 dakika kadar bir süre alma durumun oldu. Peki Euro 2020 kadrosuna çağrılmayı, davet edilmeyi düşünüyor muydun, bekliyor muydun Salih?
Bekliyordum tabii ki. Yani dediğim gibi alt yaş gruplarında her yaş grubunda oynadım. Yani en ufağından U15 milli takımdan A milli takımına kadar oynadım. Yani o formanın önemini de bilen, değerini de bilen, bayağı iyi de temsil etmiş, Avrupa Şampiyonası oynamış, Dünya Kupası oynamış bir oyuncuyum. Son iki sezonda da yaklaşık 74 tane maç oynadım. Ya bekliyordum milli takıma çağrılmayı.
Biraz daha milli takımımızı konuşmak isterim. Euro 2020'ye çok erken veda ettik. Beklentilerimiz büyüktü. Yurt dışında oynayan, önemli takımlarda forma giyen oyuncularımız vardı. Ama sence ne eksikti? O enerji, sinerji mi eksikti? Yoksa gerekeni hangi noktada yapamadık sence?
Aklımdan geçenle kalbimden geçen ikisinin arasında farklı olabilir. Yani ben orada olmak istiyordum, orada oynamak istiyordum. Ama olmayınca üzüntü çok oldu. O yüzden konuşmasam daha iyi.
Peki o zaman biraz da 2017-2019'a dönelim. Salih, senin yurt dışı deneyimini de konuşmak isterim. Sion ve Empoli dönemini var ki o dönemde de aslında fazlasıyla forma giyme şansın oldu ve İsviçre Ligi'nde de iyi bir performans sergiledin.
Evet.
Şimdi bu dönemdeki oyunculara baktığımızda çok fazla İsviçre Ligi'ne gitmeyi tercih etmiyorlar. Sana neler kattı? Sen önerir misin?
Yani ben İsviçre ligine gittiğimde biraz geç de gittim aslında. Onlar biraz sezona erken başlıyorlar. Ben 8. hafta falan da gittiğimde. Onun dışında gittikten sonra bayağı bir oynadım. Bir de sakatlık geçirdim ama hani daha fazla olabilirdi maç sayım. Ama yine gittiğimde oynadım. Yani genç arkadaşlara İsviçre ligine gidin diye direkt hani o tarz bir şey söyleyemem ama verebileceğim tek tavsiye oynayabilecekleri takıma direkt, yani bu yurt dışı da olabilir, yurt içi olabilir, biri alt lig olabilir. Yani genç arkadaşlara verebileceğim en güzel, en iyi tavsiye ki ben zararını gördüm. Dolu dolu sezon geçirmeleri ve oynayabilecekleri takıma gitmeleri.
Günümüze dönecek olursak Salih, son dönemde bir de önemli bir gündem maddesi var biliyorsun. Yabancı oyuncu kuralı. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Bu kuraldan sonra sence sayıda bir gerileme olur mu?
Onu göreceğiz artık. Daha azalır mı, daha çoğalır mı? Ve 3-4 sene bekleyip onu o zaman yorumlamak gerekir. Azalırsa o zaman eski kurala geri dönülür. Çoğalırsa da bu kural devam eder. Ben yabancı kuralı ile ilgili yani sınırlamasına Aslında biraz olsun karşıyım. Yani yabancı kuralı olması lazım. Çünkü yani ben Buca Spor'da oynadım, Fenerbahçe'de oynadım. Yani Türkiye olarak söylüyorum. Alanya Spor'da oynadım. Kaliteli yabancıların gelmesi benim çok hoşuma gidiyor. Örnek vereyim. Mesela Alanya'daki Bakasetas arkadaşım olsun. Hani Siopis olsun ve inanılmaz iki tane profesyonel Papis Cisse ve Steven Caulker gibi gerçekten hani profesyonel iş bilgisi ve bilinci çok yüksek arkadaşları çok beğeniyorum. Çok da hoşuma gidiyor ve bunlar Türk gençleri için çok önemli oyuncular ve profesyoneller. Gençler bunları izleyip fitness'ta ve sahada görüp bunlara örnek alabiliyorlar bu oyuncuları. Ama sadece bu saydığım isimlerin dışında Türk Anadolu kulüplerinde birçok yabancı oyuncu var. Yani kazandıkları parayı hak etmeyen, ilk 11 oynamayı hak etmeyen, bu tarz oyuncular da çok fazla. Ve kulüplerin ekonomisini en çok sarsan, en çok üzen, en çok dağıtan da yabancı oyuncular. Çünkü yani verilen rakamlar kur farkı yüzünden bütün kulüpler, ben buradan biliyorum, %100 eminim. En büyük üzen ve sarsan yabancı oyuncular. Yabancı oyuncuların belli bir hani sayısı olarak aza inmesi de kulüpleri ekonomik bakımından da rahatlatacak diye düşünüyorum. Tabii bunun kararını ben sadece bir aklımdan kendimce bilirkişi olarak konuşmuyorum. Kendi tavsiyem, yabancı oyuncu ne kadar azalırsa kulüplerin de ekonomik olarak gücü yani borçları daha da hafifler.
Evet, bakalım ilerleyen günlerde bu kural ve beraberinde getirdikleri nasıl şekillenecek? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Biraz Evet.
İnşallah güzel olur. Çünkü burada Türk oyuncuların da rekabeti artacak burada. Şimdi örnek vereyim, 3 tane oyuncu oynamak zorunda.
Evet.
Yani örnek hani ben olayım. Ben bir Türk arkadaşımla forma mücadelesine gireceğim. Kimse al kardeşim sana bu forma kimse yapmayacak. Hoca da yapmayacak. Hiçbir kulüpte yapmayacak. Türk oyuncular arasındaki rekabet de artacak. Yani Ali diyecek ki Mehmet oynamasın ben oynayayım diyecek yani. O yüzden Türk oyuncuların kendi arasındaki rekabeti arttıracağını düşünüyorum. Bu seviyede de yani geçmişe baktığımızda hani bayağı bir 65 doğumlar, 70 doğumlar, 75 doğumlar günümüzde çok değerli Türk futbolcular var.
Hı hı.
Şimdi hocalık yapanlar. Evet, onların zamanında yabancı oyuncu sınırlaması kaçtı mesela? O yüzden tekrardan söylüyorum, bu kural benim kendi fikrim Türk oyuncular arasındaki rekabeti arttıracak, daha değerli, daha kuvvetli, bilinçli Türk oyuncular geleceğini düşünüyorum.
Ki bu forma rekabetinde değerini Değerini de en iyi bilen isimlerden birisin.
%100
Bunu da es geçmemek lazım.
Evet.
Peki senin biraz da gelecekte yapmak istediklerinden de bahsetmek istiyoruz ki Alanyaspor'daki başarının önemini altını çizmek istiyorum. Alanya'daki performansın seni belki de Beşiktaş'a taşıyacak. Geçen günlerde Emre Koca da seninle bir prensip anlaşmasına vardıklarını açıkladı. Bize biraz o transfer sürecinden bahseder misin Salih? Bir numara senin ağzından dinlemek istiyoruz.
Transfer süreci yani şöyle, gerçekten Ömer Uzun'la birlikte, menajerimle birlikte çok güzel bir planlama yaptık. Hani Alanyaspor'da 2 senelik bir kontrat imzalamıştık. Hani 2 senenin sonunda yaşım da hala genç olacaktı. Tekrardan yurt dışı ve büyük takımlara dönebileceğimizi ben kendim zaten ben ve arkadaşlarım hissediyordu. Sadece saha performansı kalmıştı. Son 2 sezona da sahada gerçekten çok iyi işler yaptığımı düşünüyorum. Hem ben hem takım olarak. Yani bugüne geldiğimizde yani transfer sürecimde hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın hem Trabzonspor'un benle ilgisi oldu. Buna da çok mutluyum. Hani gerçekten hani 4 büyük kulübün 3'ünün beni istemesi çok onur verici. Çok gururluyum. Beşiktaş'la evet şu an için bayağı bir prensipte anlaştık. Menajerim Ömer Uzun yönetiyor. Artık %100 bitti diyemiyorum. Son işlemler, son maddeler kaldı galiba. Ömer Uzun ilgileniyor. Ben de tatile devam ediyorum.
Evet, tabii keyifli tatillerin olsun diyelim ama büyük oranda anlaştık dedin prensip olarak Beşiktaş'ta. Şimdi Beşiktaş'ın orta sahasına baktığımızda Josef ve Atiba ile forma giyeceksin eğer bu transfer gerçekleşirse diyelim. Bu kurguda da senden muhtemelen evet çok iyi bir performansın vardı Alanyaspor'da son dönemde. Çok daha fazla bir gol ve asist beklentisi de olacaktır. Nasıl bir Salih Uçan izleyeceğiz bu sezon?
İnşallah Alanya performansımın altında kalmayan bir Salih Uçan izleriz.
Evet, oldukça yaratıcı bir orta sahası Salih. Bunu da belirtmek isterim ki yine ihtimal üzerinden, olası ihtimal üzerinden konuşmak gerekirse ki yine altını çizelim.
Evet.
Sadece prensipte anlaşıldığının altını çizmek isterim.
Yani tabii ki son imzayı atmadan bir günde bile çok şey değişebiliyor. Prensipte anlaştığımızı evet söylüyorum ben de ama %100 bitti diyemem şu an için.
Evet. Evet ki transfer sürecinin nasıl sürprizlere yol açtığını da zaten hepimiz biliyoruz. Son dakika tabii ki değişiklikler olabilir ama ben senin sadece fikirlerini de merak ediyorum Salih. Çok yaratıcı bir orta sahasın dedim az önce. Sergen Yalçın da senin mevkine benzer bir mevkide zaten forma giymişti. Eğer her şey yolunda giderse belki de Türkiye'nin en iyi 10 numarasının öğrencisi olacaksın. Bu konuda bir heyecan duyuyor musun?
Yani Sergen Hoca ile çalışmak isterim tabii ki. Zaten Alanyaspor'da Sergen Hoca çalışmıştı. Ben de ondan bir sene sonra geldim. Yani Alanya'daki arkadaşlarım Sergen Hoca'yı bayağı överler. Hani Efecan Karaca olsun, Serkan Kırıntılı olsun, başka daha bütün Ceyhun Gülselam olsun. Bütün arkadaşlarım Sergen Hoca'yı beğenir ve Sergen Hoca ile çalışmamı da her zaman söylerlerdi. İnşallah hocayla fikirlerimiz uyuşur. Bana da kendi tecrübelerini aktarır. Güzel bir birliktelik olur diyeyim.
Salih, tatildesin tabii, seni de çok fazla meşgul etmek istemiyorum ama şu konuda da görüşünü de merak ediyorum. Evet, birçok büyük kulübün radarındaydın, az önce sen de söyledin. Senin Beşiktaş'ı tercih etmendeki en önemli etken, en önemli sebep neydi?
Valla transfer sürecimde beni en çok isteyen kulüp Beşiktaş oldu açıkçası. Diğer kulüpler de evet istediler ama en çok böyle ihtiyaç hani Salih'e ihtiyacımız var gibi mi söyle, yani gerçekten transfer sürecini en güzel yürüten kulüp Beşiktaş oldu.
Bu da çok önemli bir etkendi senin de Beşiktaş'ı tercih etmende.
Evet.
Tabii ki seneye Şampiyonlar Ligi oynayacak olmasının da belki çok çok fazla etkisi olmuştur, değil mi?
Tabii ki kesinlikle yani Sergen Hoca ile çalışma, hani o hissi vereceği keyif, Şampiyonlar Ligi, Beşiktaş'ın şampiyon olması da büyük etkenler bu arada.
Salih, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle samimi açıklamaların için, tatilde bize zaman ayırıp bizimle röportaj yapmayı da tabii ki kabul ettiğin için.
Sağ olun, ne demek. Her zaman teşekkür ederim ben de.
İyi tatiller diliyorum.
Güzel bir röportaj oldu. Sağ olun.
Evet, transferin en gözde isimlerinden biri Salih Uçan'la birlikteydik.